Şimdi baygın bir kimse bir namaz vaktinin tamamında baygın kalırsa, ayılmazsa, diyelim öğlen namazından önce baygınlık geçirdi, ikindi namazından sonra kendine geldi. Bu kimse bu namazı sonradan kaza etmez. Hanefi mezhebine göre en az 5 vakit baygın kalan kişi sonradan bu namazı kaza etmez. Ancak 5 vaktin altındaysa bu kimse bu namazları sonradan kaza eder. Ancak ŞAFİÎ mezhebine göre bir vaktin tamamında baygın kalan kişi sonradan bu namazı kaza etmekle mükellef değildir. Bu işin bir boyutu. İkinci boyutu ise bir vaktin tamamında değil de başında ve sonunda diyelim bir baygınlık durumu meydana geldi. Diyelim öğlen ezanı okundu. Kişinin abdest alıp giyinip işte bir farz namazı kılacağı vakit kaç dakika alıyordur diyelim? 20 dakika. Bu kimse 20 dakika geçtiği halde namazını kılmamışsa, sonradan baygınlık geçirirse diyoruz ki bu kimse bu namazı sonradan kaza etmesi lazım. Niye? Çünkü o namazı kaza edecek vakti geçirdi.